İşaret geldi Mahmut. Doğrudan kaleye Karaçiç. Kaptan Mahmut direkt kaleyi düşündü. İsmail. Sekti top Uğurcan. Uğurcan vurdu dışarıya. Uğurcan Yazgılı. Uğurcan. Nefis bir pas Uğurcan'dan savunmanın arkasına. Celil ortaya çevirdi. Gol şansı. Son anda kaleci Berk Balaban. Mutlak golü önlüyor. Atalay 6 pastan topu ağlara gönderemedi. Oyun duruyor. Hakem kartıyla gitti o noktaya. Mbilla Etame 21. dakikada sarı kart görüyor. Kutluhan Bilgiç'ten. Geldi orta ceza sahasına. Savunma uzaklaştırdı. Faul kararı geldi o noktada. Hakem kartıyla olay yerine gidiyor. Mbilla. Sarı kartı var Mbilla'nın. İkinci yarının başı Mbilla oyundan atılıyor Ankaraspor'da. 10 kişi kalıyor ev sahibi takım. Canberk de çıkıyor şimdi Adanaspor. Süratle taşıdı topu Canberk ama kapattılar önünü. Ali Ülgen sıyrıldı rakibinden, sağdan sürüklüyor hatta. Ali Ülgen ceza sahası içinde. Ali çıkarttı. Mahmut. Mahmut'un plasesi dışarı gitti. Ankaraspor adına önemli bir fırsattı. Top havalandı. Mahmut o noktaya hareketli. Mahmut ceza sahası içinde kontrol etti topu. Geriye çıkarttı. Ortaya çevrilen top. Kritik bir ayak orada Hakan Çinemre'den. İşaret verildi. Celil kullandı ceza sahasına. Kafa vuruşu dışarı Ojegovic. Gole yaklaşıyor Adanaspor. Sol kanada gönderdi Ömer orada. Canberk'ten destek var. Ömer Çiçek baktı kaleye. Ömer vuruyor dışarıya. Orta geldi Celil'den. Kafa vuruşu, top ağlarda gol. 1-0 öne geçiyor Adanaspor 89. dakika. Büyük sevinç Adanaspor'da. Hakan Çinemre. Hakan Çinemre de kart görenler arasına katılıyor formayı çıkarttığı için. Umut Sözen hareketli. Umut'un pası Ojegovic'e. Ojegovic, Celil'den destek var. Ojegovic çekti topu. Açı arıyor Ojegovic, bir kez daha çekti. Vurdu, topu ağlara gönderdi Ojegovic. 2-0 yaptı Adanaspor 90+4. dakikada. Fişi çekiyor Ojegovic. Golle dönüyor Ongen Ojegovic. Ve maç bitiyor. Maçın sonucu Ankaraspor 0, Adanaspor 2. Adanaspor altın değerinde 3 puanı cebine alıyor.